Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale videosu çekiyorum. Nasıl bu videosu çekecektim aslında da. Sövdüm ya, 75.250 kere sövdüğüm için video sildim. Hadi bakalım girelim. Ben bu arada yeni başladım yani kötüyüm. Bu ne ya? Dur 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 dur. De vur oğlum. Oğlum niye internet gidiyor ya? Abi yeter ya. Adamlar gelmiş çok. Git oğlum. Bak şurada almış. Koçbaşı koşsana oğlum. Koçbaşı koşsana oğlum. Vurun aslanlarım vur. Oğlum savunacak biri yok mu? Şövalye. Vur oğlum. Şövalye silahşör öldürmesine like 6 7 basalım bir. Dev hadi oğlum. Oğlum önündekine gideceksin, yanındakine değil. Arkadaşlar ben Mega Minyon'u çok yeni açtım da beğenmedim ya. Vurun. Ya vuramıyorsun ya. Yok artık ya. Aa nasıl lan? Adam yemiş. Pekka bunların arasını sever. O yüzden ben bunları koyayım. Hey yok ya. Hey yok ne demek. Oğlum şuna vuracağım. Ya şimdi ben kimi savunacağım? Bir tam basıyor. Tamam orada bir gebertim. Valkyrie vur oğlum hele. Tamam bizimkiler zaten şey. Bak koç başını basalım bence ilk başta. Arkadaşlar arkadan bir ben Kepez Spor'un babaannem bir Kepez Spor'un stadyumunda oynadığı için çok ses gelebilir arkadaşlar. Aa, 7. Oo, lo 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 lo. Oğlum müzik bayağı sarıyor lan arkadaki. Hadi bir şey gelsin. Tamam.
Ver altına. Aha, çok iyi. Bakalım. Şövalye. Hadi lan be. Sen minik Pekka, sen 70. Oğlum, Pekka'ya yardım edebilir. Oha, Pekka kendisini. Oğlum, benim tek Pekka'm daha güçlü gibi lan herkesin Pekka'sından. Ya bazen benim karşımda şu anda 7000 8000 kupalı biri varsa tabii bu mal mı der de doğru diyorsunuzdur. Lan! Ben yeni başladım. Hadi vur. Tekrar vur. Şövalye hadi oğlum. Hadi lan şövalye. Hadi bak yanına arkana. Koyacağım. Aha, Pekka geliyor. Sola atarım ben onu. Pekka gel oğlum, Pekka lazımsın Pekka. Pekka'm lazımsın bana. Pekka'm geldi Pekka'm. Vur oğlum vur. Helal. Baba gidiyor ya. Biraz önden arkadan destek verelim. Önden oluyor mu arkadan? Hadi lan. Yes. Tamam. Ben de batayım. Önüne git bak ya. Şu dev niye böyle ya? Bak hep saldırıyor. Başkası ama şey gelince saldırıyor bak şöyle. Mesela iskeletin ne bir şey var şöyle. Kart. Ama siz boş verin ya. Maç sonunda anlatırım. Hepsini bastım oraya. Oğlum yuh lan, adama ne kadar kart geliyor. Ya yuh amına. Vur oğlum minik Pekkan. Vur. Oğlum saldırdın. Ya. Valkür hadi oğlum. İşte Valkür ya. Oğlum vurun lan. Pekka vur hepsine. Pekka yok amına, sen de öldükten sonra bok gibi oynuyorsun he. Yine de basayım onun peşine gitsin. Şövalye de koydum.
Two, one, fuck. Bu be, bu be. Tavuk basalım. Fuck. Aha, tamam. Hadi 4 ol, yes. Barbara mı? Oğlum Barbara vermeyeceksin oğlum. Adam gibi birine vereceksin. Barbar bizim koleksiyonda mıydı lan hala? Yok, Barbara'yı çıkarmışık. Uydurun bir dur. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar kupa yolundan şey gelmiş. Hangisini alsam? Yani bence şey alalım ya, koç başına. Çünkü çok güzel ya. Başlattım bak. Başladı video. Royal video. Değil. Hadi lan. Oh shit. Abi bunları. Ha, şimdi bunlar da buna takacak. Bizim iki barbar var, onun artı altı. Ama şimdi onların işi bitti. Babalar şöyle. Şövalye. Çok iyi.
Aa lan. Tek vur oğlum hepsini. Ya tekliyor ya. Allah'ım sen kimsin lan? 3 kişi gönderdim oraya. Bir tane daha göndereyim. Ya sen şimdi gel. Aa, yanlış yere bastım. Abi benim pek tam ne oldu? Bizimkiler aldı orayı. Hadi oğlum. Pekka hadi lan. Tamam biz aldık. Pekka iki tane vuracak zaten bitecek maç. Devam bastı. Ne diyor ne? Vurana kadar zaten.
Hadi vur oğlum. Pekka ölmesin lan. Şöyle basalım şunu şuraya, tamam, bizim kafesçiler sonra. Evet, şuna bas. Rastgele basıyorum, veriyorum şu anda. En tehlikeli yer sol taraf şimdi. Sağ tarafı zaten biz geberecek. Şöyle bastım, bu onun peşinden gidecek zaten. Ama biz bir gidiyoruz bir geliyoruz, anlamadım ya. Benimki kazandı. <laughs> Oğlum vurun. Yeah. Bu be. 800 kupa olduk mu lan? Göremiyorum ki. Evet, 800 kupa. Ya altın verme be abicim ya. Ya bunları gerçek hayatta kazansam 1 TL olsa hepsi hemen. Ay ne kimdi lan adı? Ama elmasdan zengin oldum. Şunlara vermeyeceğim. Şu şerefsizlerde ben bir bok görmüyorum işte bak. Nerede? Ha bak, ben bu şerefsizlerde bir bok görmüyorum. Ya. Tek baba o şu zaten. Tek baba bu. Ya bu babasını bile öldürecek yani. Oğlum ben buraya gel dedim mi sana? Lan dur. Bu değil, bu değil. Oğlum Pekka yok lan. Ha burada. 6. arena mı? Nasıl lan? Bu 4, 5, 6 bu Pekka'nın oyun evi. Ha. Burada beleş Pekka vermiyormuş. Ne? Bence oralarda falan Pekka verebilir. Sorun değil. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Ya birkaç gün sonra tekrar atarım ya ben. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.